Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrar sizinle buluşmak üzere arkadaşlar. Birkaç gündür yoktuk. Tabii ki nasıl diyeyim, sağlık sorunu sebebiyle yoktuk arkadaşlar. Yani babamın sağlık sorunu için babamın sağlık sorunu olduğu için yoktum arkadaşlar birkaç gündür. Birkaç gündür dediğim bir haftadır yokum yani. 7 gün oldu arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah. Bizi sorarsanız biz şu anda iyi miyiz, kötü müyüz bilmiyorum. İşte bayağıdır video atamıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Tabii ki bana desteklerinizi de bekliyorum. Çok çabuk. Yani video atamadığım için sizden özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü o toplumun içinde ağlamam, Kur'an, ne diyeyim daha, neler anlatayım bilmiyorum arkadaşlar. Dilim tutuluyor yani. Şöyle. Şimdi eve geldik. Eve geldim arkadaşlar. Evde de şöyle çocuklara bir pilav falan yapacağım. Kameramda niye siyah görünüyor anlamıyorum arkadaşlarım. Şöyle kaldırayım. Niye siyah olduğunu bilmiyorum. Ben şimdi biraz pilav pişireceğim. Çocuklara biraz patlıcan yemeğimiz var. Onun için de hem sizinle sohbet edeyim hem de yemeğimizi hazırlayalım. İşte böyle arkadaşlar. Biraz konuşma yapayım dedim. Bir haftadır yoktuk yani. Babamı kaybettiğim için yoktum arkadaşlar. Onun için videoda atamadım. Sizinle de beraber olamadım. Ama işte gittik geldik. 2 gündür de evdeyim. Biraz çocuklara yemek hazırlayacağım. Ondan sonra bayram oluyor. Bayramda da tabii ki bu arada iş görüşmesine de gittim. İşe de gittim. İşe gittim. Geç geldiniz dediler. Almadılar. Tekrar eve geldim. Eve geldikten sonra geri çağırdılar. Tekrar gittim. Saat 4 gibi geldim. Tuzumuz nerede oğlum? 4 gibi geldim arkadaşlar.
İşte böyle. Şimdi size pilavımı da göstereyim. Olmadı. Öyle olmaz. Şöyle bulgur pilavı yapıyorum. O beyaz olanlar tereyağlı. Tereyağlı pilav istiyorlardı. Ben de şöyle tereyağlı bir pilav yapıyorum. Pilavımızı pişiriyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel tereyağlı mis gibi bir pilav yapıyorum arkadaşlar. Çoktandır beri çocuklar tereyağlı pilav istiyordu. Tereyağımız var ama bu tereyağı bana dokandığı için yemiyorum arkadaşlar. Onun için de çocuklara da yapmıyordum. Ne kadar köpürdü. İşte arkadaşlar ne diyeyim. Babamı kaybettim. Ondan sonra da Salih günü kaybettik. Bugün Salih bir hafta oldu. Onun cenazesi nedeniyle de video falan çekmedim. Bunu da size anlatmak istemiyordum ama anlattım. Hatta oğlum. İşte Kur'an'a gittik. Evde daha yeni geldik eve. 2 gündür buradayım arkadaşlar. Orada da böyle tereyağı aldık. Dövme pilav yaptık. Nohutlu yemek yaptık. Kur'an'ı okuttuk. Anca eve gelebildik. Daha da bayramda da yanına uğrayacağız, varacağız. Onu yalnız bırakmayacağız. İnşallah Allah izin verir de kısmet ederse bayramı göremedi babacığım. Bu da kendi bulgurumuz arkadaşlar. Biz hazır almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz.
Bir daha su getireyim. Şöyle bir tabak daha dökeyim. Tuzunu da attım herhalde. Bakayım bir tuzuna. Şöyle güzel tereyağı kapağını da koyacağım. Bir pilav. Şöyle de patlıcan yemeğim var arkadaşlar. Bununla beraber yanına biraz da ayran. İnşallah akşam yemeğimiz bu inşallah arkadaşlar. Şöyle Yasin'i okumuştum arkadaşlar. 16-17. Sırasındayım. Ama sesli okumayacağım. Burada sesli okumayacağım. Video çektiğim için sesli okumayacağım. 18, 19, 20, 20 yani iki yaprak var 16'sında. 16.'ya kadar okudum. Ondan sonra 17, 18, 19, 20'ye kadar devam edeceğim. Ama videoda sesli okumayacağım. Kusura bakmayın.
İnşallah bu Yasin'i mesela daha bir sefer okudum. Yasin'i hatmindireceğim arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle Allah dualarımızı kabul eylesin. Allah dualarımızı kabul eylesin arkadaşlar. Her kişinin dualarını kabul eylesin. Ölenlerimize rahmet eylesin. Kalanlarımıza selamet eylesin Allah'ım. Her şeyin hayırlısını versin. Ölümün de hayırlısını versin arkadaşlar. Çok acıydı. Kur'an'ın arkasında da ağlamak istemiyorum.